Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sadece Türkiye'de değil ya da dünle beraber ya da pazar gününden itibaren sadece Türkiye'de değil, dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde ve elbette ki o gelişmiş ülkelerin hepsi ne yazık ki Hristiyan, Katolik, Protestan, Ortodoks ama hepsi Hristiyan gelişmiş ülkeler. Türkiye'de bir Katolik kilisesinde bir İslam terör örgütünün işlediği cinayeti konuştular. Bu IŞİD, DAEŞ, El-Kaide, Müslüman Kardeşler gibi siyasal İslam'ın terör örgütleri, Hamas gibi terör örgütleri adeta gelişmiş dünyanın silah tacirleri tarafından kullanılan birer piyon gibiler. Bir taraftan İslamiyet'i bitirirlerken diğer taraftan güvenlik ikilemi dediğimiz o ikilemin sürmesine destek oluyorlar. Nedir güvenlik ikilemi? Bu videomda yoğunlaştım sadece güvenlik ikilemini ve yeryüzündeki savaşların sürmesine sebep olan bu silah tacirlerinin güvenlik ikileminin devam etmesinde nasıl çıkarları olduğunu anlatmaya çalışacağım. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu olay Sarıyer'deki kilisede işlenen ve bir Türk yurttaşımızın öldürülmesiyle neticelenen cinayet yeryüzündeki savaşlar için çok çok önemli bir gösterge. Evet, öldürülen yurttaşımız Türk. Efendim dinini, mezhebini bilmiyorum. Dinsiz de olabilir, bana ne? Bizim aldığımız bilgiye göre ilk defa bir kiliseye bir ayin izlemek için gidiyor. Neden öldürüldüğü konusunda hiçbir bilgimiz yok. Katiller yakalandı. Büyük ihtimalle o katillerin o Türk Müslümanını ya da Türk yurttaşını ya da Türkiye Cumhuriyeti yurttaşını neden öldürdüklerini büyük ihtimalle öğreneceğiz. Belki işin içinde dini hiçbir şey yok. Ama işin içinde DAEŞ varsa büyük ihtimalle, değil mi? Dinle ilgili. Mesela İslam dininde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden birinde dinden döneni öldürün diye bir ibare olduğu iddia ediliyor. Var mı? Efendim, yoruma bağlı.
Bakara suresi 217 ve Maide suresi 54. ayetlere göre mürtetler, yani dinden dönenler ölürlerse kesinlikle cehennem oldukları anlatılıyor. Şimdi bu ayetlerden dinden dönenlerin öldürülmeleri gerektiği manasını çıkaranlar da var. Hayır efendim, o kadar net ki ölürlerse nasıl ölecekleri söylenmiyor ki. Ecelleriyle de ölebilirler. İyi de sen gel de bunu İslam'ın bu kafalarına anlat. Onlar mürtetlerin, dinden dönenlerin bir an önce cehenneme gitmeleri için büyük ihtimalle acele edeceklerdir ki acele ediyorlar. Bakınız, ben Sarıyer'deki kilisede işlenen cinayetin dinle, mezheple ilgili olduğunu iddia etmiyorum. Ama İslami terör örgütlerini bildikten, gördükten sonra aklımdan bunlar geçmiyor değil. Ben işin başka tarafındayım. Bu örgütler din ve ırk üzerinden insanlığı adeta kaşıyorlar. İnsanlığı adeta birbirleriyle savaşmaya itiyorlar. Her savaş para demektir. Fuminori Nakamura, dünyadaki bütün savaşlar para kazanmak amacıyla yapılmıştır dedi. Bu işi dünyada en iyi bilenlerden biriydi ve haklı çıktı. Gerçekten de dünyadaki bütün savaşlar, efendim gidin dönün geriye, Türklerin Orta Asya'dan çıkıp Anadolu'ya gelmelerinin temel sebebi ne? Seyahat mi? Turistik seyahat mi? Hayır efendim. O dönemdeki Orta Asya'da yaşayan ve Anadolu'da yaşamayı gözüne kestiren Türk boylarının o toprakların servetlerinden istifade etmek için geldiler. Efendim kuraklıktan kaçtılar da, susuzluktan kaçtılar da işte, evet tabii doğru. Elbette doğru. Suriyeli mülteciler buraya niçin geldiler? Burada para kazanmak için geldiler. Biz bu topraklara yerleştikten sonra bu topraklardan bizi kovmak isteyenler niçin gelmek istediler? Niçin işgal ettiler? İşgale kalkıştılar Osmanlı'nın topraklarını. Para için. Kabil'le Kabil neden kavga ettiler? Kabil Habil'i neden öldürdü?
Saçma sapan gelecek belki size ama kişisel çıkar uğruna öldürdü. Habil babası Adem'e hediyeler götürüyordu. Çünkü çok çalışkandı, verimli toprakları vardı. Babasına beslediği koyun sürüsünden koyun veriyordu. Ektiği, biçtiği ürünlerden ürün veriyordu. Annesine, babasına, Havva'ya ve babası Adem'e karşı çok saygılıydı. Adem de kendisine bu kadar çok saygı gösteren oğluna iltimas geçmek için olsa gerek, Alkida isimli kız kardeşi Habil'le evlendirmek istedi. Kabil çok kızdı. Bakın daha bundan böyle anlatılır ki 7-8 bin sene önce olduğu olayların geçtiği anlatılır. Neyse, gitmeyin daha eskiye, bilim insanlarının anlattıklarına gitmeyin. Bir an için kutsal kitaplardan anlatılanları doğru kabul edelim. Ama bakınız o iki kardeş arasındaki kavga ve Kabil'in Habil'i, ikiz kardeşini öldürmesinin temelinde de kişisel çıkar, para, maddi çıkar ve kadın yatar. Çünkü Alkida güzel olan kız kardeşti, Lebu da çok da güzel değildi. Hatta hiç güzel değildi. O günden bugüne dünyadaki bütün savaşlar egemenlerin çıkarlarının korunması için yapılmıştır. Ve bütün savaşlarda garibanların, fakirin, fukaranın, yoksul, eğitimsiz insanların din konusundaki hassasiyetleri, yani dindarlıkları, Allah korkuları, şehit olup cennete gitmeleri ve cennette huri kızlarıyla buluşmaları anlatıldı, özendirildi. Şehit olan dediğin 18, 17, 20, 21, 22, 25 yaşında gencecik adamlar. Ya dünyada güzel kadın görememişler büyük ihtimalle. Görebildikleri kadınlarla beraber olamamışlar büyük ihtimalle. Şehit olacaklar, doğrudan cennete gidecekler. Orada Kur'an'da da tarif edildiği gibi göğüsleri henüz yeni tomurcuklanmış kendi yaşıtındaki huri kızlarıyla halvet edecekler. Bunları İslam adına ilahiyatçı, hocalar, vaizler, müftüler anlatıyor. Onlar anlatıyor. Ben anlatmıyorum yani. Ben onların anlattıklarını sizlerle paylaşıyorum. Demek istediğim şu. Dincilik ve ırkçılık olmasa silah tacirleri ve egemenler dünyadaki kaynakların neredeyse tamamına sahip olma ihtirasını yaşamasalar insanlar birbirini neden öldürsünler? Neden savaşsınlar? Herkes birbiriyle kardeş geçinir. Evet, işte şimdi bütün devlet halinde yaşamaya başlandığı tarihten itibaren, hatta devlet de değil, insanlar toplu halde yaşamaya başladıktan sonraki yapılan savaşlarda hep silahlanıldı. Önce taş Sonra ne bileyim demirden bıçaklar, kamalar, kılıçlar, oklar, yaylar. Sonra tüfekler, sonra toplar, bombalar falan falan. Sonra atomlar, nükleerler. Değil mi? Jet uçakları. Neredeyse sesten hızlı gidecek jet uçakları ki öyle sesten hızlı gidiyorlar. Niçin? Devletler birbirleriyle savaşsın, birbirlerinin elinden topraklarını alsın diye mi? Elbette ama gerekçe başka. Gerekçe güvenlik ikilemi. Güvenlik ikilemine anlatıyorum sizlere bunları. Akademik olarak anlatmamın bir anlamı da yok yani. Yine benim kendi üslubuma göre anlatayım. Güvenlik ikilemi bir ülkenin bir başka ülke tarafından, ki genelde tabii bunlar komşu ülkelerdir, işgal edileceği vehimiyle yaşaması. Komşu ülke silahlanıyor. Kafaya koydu. Bizi işgal edecek. Ya da komşu ülke kafaya koydu, bizi işgal edecek diye düşünen ülkenin karşısındaki o silahlanan ülkenin yöneticileri kendi halklarına, komşumuz silahlanıyor. Sürekli silaha para veriyor. Bunlar bizi işgal etmeyi kafaya koymuşlar. Biz bunlara bir gece ansızın gidelim. Sonra bütün dünyanın duyacağı şekilde bir gece ansızın gelebiliriz. Niye gideceksin bir gece ansızın? Güvenlik ikilemi. Güvenlik ikilemi. Bizdeki güvenlik ikileminin aynısı Yunanistan'da da var. Yunanistan'ı yöneten politikacılar, Yunanistan ülkesini değil, Yunanistan devletini yöneten politikacılar da kendi halklarına güvenlik ikilemini gerekçe olarak gösteriyorlar. Türkiye sürekli silahlanıyor. Bize saldıracak. Bize bir gece ansızın gelebilirler. Biz de aynı şekilde bizim yöneticilerimiz de bizim halkımız aynı şeyi söylüyor. Bu Yunanistan var ya, Yunanistan sürekli silahlanıyor. Bize saldırabilirler. Saldırırlar mı? Hayır. Neden hayır? İkimiz de NATO üyesiyiz. Nasıl saldıracaklar? Lütfen açınız NATO sözleşmelerini okuyunuz. NATO'da üye ülkelerin taahhütnamelerini okuyunuz. NATO üyesi iki ülke birbiriyle savaşamaz. Savaşmaya kalkarlarsa savaşı çıkarmak isteyen ya da savaşı çıkarmaya teşne görüneni NATO üyeliğinden çıkarırlar. NATO üyeliğinden çıktıktan sonra oh elim rahatladı ben şimdi saldırayım diyen ülkenin de tepesine NATO orduları biner ve o ülkeyi işgal ederler. Öyle. Sözleşmeler öyle.
Yani bizim Yunanistan'la savaşma ihtimalimiz sıfır. Ama Yunanistan'ın da bizimle savaşma ihtimali sıfır, bizim de onlarla sıfır. Ama bu savaş tehlikesini politikacılar ve azgın azınlık öyle köpürtüyorlar, öyle köpürtüyorlar ki makul çoğunluk savaş olacağını zannediyor. Haliyle silah harcamalarına iyi gözle bakıyor. Devletimiz alsın, hükümetimiz alsın, kahpe Yunan. Nereden, niçin kahpe Yunan? Çünkü azgın azınlık, bu Yunanlar var ya, bunu Yunanlar. Bu Yunanlar Kurtuluş Savaşı'mızda bizim hamile kadınlarımızın ırzına geçtiler. Onları karınlarındaki bebekleriyle birlikte öldürdüler diyorlar. Ha bizimkiler böyle diyor da Yunanlar ne diyor? Bu Türkler çok mu iyi diyor. Hayır, onlar da bizim onlar için söylediklerimizi bizim için kendi halklarına söylüyor. Kimler? Azgın azınlıklar. Makul çoğunlukta öyle bir şey yok. Makul çoğunluğa kalsa Yunanlı makul çoğunlukla Türk makul çoğunluk birbirinin kardeşi, dostu, arkadaşı. Geliyorlar gidiyorlar, dost onlar. Ben bunları bizzat Marmaris'te, Antalya'da, Bodrum'da Ukrayna ve Rusların nasıl dost geçindiklerini görünce düşüncelerimde ne kadar haklı olduğuma bir kez daha inandım. Halkların, ülkelerin halklarının birbirlerine düşmanlıkları yok canlarım. Birbirlerine düşman olanlar politikacılar da değil. Birbirlerine düşmanmış görünenler o ülkelerin azgın azınlıkları, azgın din yobazları ve azgın ırkçıları. Ben neden bizim MHP ile İYİ Parti ile sürekli tartışma halindeyim? Neden bu iki partinin bilhassa Türkiye'ye zarar verdiğini söylüyorum? Ben neden AKP'nin içindeki bu siyasal İslamcı kafayla mücadele halindeyim? Kendi geleceğimi riske atarak bu mücadeleyi veriyorum. Kendim için mi? Yok. Bu ülkenin ve bu insanlarımızın, bu halkın geleceği için canlarım benim. Eğer bizler Yunanistan'ına yaşadıklarımızı, eskiden bundan 100 sene önce yaşadıklarımızı unutursak, Yunanlılar da unutursa bu iki ülke arasındaki savaş tehlikesi biter. Güvenlik ikilemi ortadan kalkar. Ne Yunanlı politikacı savaşacağız Türklerle silahlanalım diye milyarlarca dolarlarını silah tüccarlarına kaptırır, ne bizdeki politikacılar Yunanlarla savaşacağız onlar bize saldıracak diye korkutarak milyarlarca dolarımızı silaha verirler. Bakınız Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 de değil. F-35 yazık oldu. Tayyip Bey'in hatası yüzünden, Tayyip Bey'in büyük hatası yüzünden F-35 ortaklığından kovulduk.
F-16 eski nesil biraz yenilenmiş uçakları alacağız. 20 milyar dolar. Ya biz 50 milyon dolar için tank paleti fabrikasını Katar'a vermedik mi? 50 milyon dolar bulamadığımız için. Nereden bulacağız 20 milyar doları? IMF'den alacağız, vereceğiz. Kırım Savaşı'nda Osmanlıların İngilizlerden silah aldıkları, sonra İngilizlerin yüzünden Ruslarla savaşa tutuştukları, İngilizlerden aldığı borcu yine İngilizlere silah parası olarak verdikleri gibi. Biz Türkler ve komşu Yunanlılar makul çoğunluk, bu azgın dinciler, bu azgın ırkçılar savaşı tahrik ettiklerinde hepsinin üzerine tükürükle yürümeliler. Silahsız. Hayır, tükürükle. Bunlar yollara, sokaklara düşüp savaş, savaş diye bağırdıklarında makul çoğunluk sokaklara düşmeli, hayır demeli. Savaş istemiyoruz. Biz savaşa ve silaha harcanacak paraları refahımızın arttırılması için kullanılmasından yanayız. Biz ölmek istemiyoruz diye haykırmalılar. Haykırırlar mı? Şimdiki görünümde öyle bir şey ne Yunanlılardan gelir ne bizimkilerden gelir. Ama gelmedi. Hem Yunanistan'daki makul çoğunluk ve akil insanlar, hem Türkiye'deki makul çoğunluk ve akil insanlar bu din yobazlarının, din yobazı Türklerin, ırk yobazı, kafatasçı Türklerin Yunanistan'daki entelektüeller, aydınlar da Yunan yobazlarının ve Yunan ırkçılarının kafalarına nakşetmeliler ki Yunan milleti, Yunan halkı ile Türk halkı, Türk milleti kavgalı değildir, savaş istemez. 9 Eylül 1922, yani bu günümüzden 102 sene önce Türkiye ya da Türk ordularının başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk Yunanlılar tarafından işgal edilmiş İzmir'e girdi ordularıyla beraber, değil mi canlarım? Evet. Atatürk 9 Eylül 1922'de İzmir'e girerek Yunan işgalinden İzmir'i kurtardı. O gün Yunanistan'ın başkomutanı kimdi peki? Venizelos'tu. 9 Eylül'den 11 sene sonra 1933 Eylül'ünde, hangi gündü çok net hatırlamıyorum. Galiba 25 Eylül'dü. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, henüz daha soyadı Atatürk olmamış, Yunanistan Başbakanı Venizelos'u İstanbul'da konuk etti.
Evet. O günden 11 sene önce kendi askerlerine karşı tarafın askerlerinin imha edilmesi için emir veren iki komutan, iki başkomutandan biri Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanıydı. Diğeri Venizelos, Eleftheros Venizelos ise Yunanistan Devleti'nin başbakanıydı. Yunanistan Krallıktı. Ya Mustafa Kemal Atatürk korkak mıydı? Hayır. Mustafa Kemal Atatürk akıllıydı. Mustafa Kemal Atatürk ulusunun geleceğini, ülkesinin geleceğini para olarak görmüyordu. Dostluk, silaha harcanacak olan, savaşa harcanacak olan paranın yatırımlara harcanması ve halkın eğitilerek yaşam kalitesinin yükseltilmesiydi. Onun için onun Cumhurbaşkanı olduğu 15 senede yapılan yatırım miktarı kendisinden 80 küsur sene sonra iktidara gelenlerin döneminde yapılan yatırımlardan çok daha fazla. Evet canlarım, o Mustafa Kemal'di. Öteki de Venizelos'tu. O da kendi ulusuna Türklerle savaşmanın anlamsızlığını anlattı ve onları ikna etti. 1934 senesinde Nobel Barış Ödülü'ne Mustafa Kemal'i aday gösterdi. Venizelos gösterdi. Yunanistan Başbakanı, evet. Biz ne yapıyoruz ya şimdi? Yunanistan'daki politikacılar ve bizdeki politikacılar ne yapıyorlar şimdi ya? Güvenlik ikilemi adı altında birbirleriyle savaşacaklarmış gibi silah satın alımına devam ediyorlar. İnsanlık artık din ve ırk tasallutundan kurtulmalı canlarım. Bütün dinlerde kesinlikle reform şart. Yeni bir reform şart. Hele İslamiyet'te tam bir reform gerekiyor. İşte İsrail din devleti. Evet, bir Musevi devleti İsrail. Bakınız, insanları öldürürken hiç acımıyorlar. Öldürenler ve öldürün emri verenler hepsi Musevi yobazları. Hamas İslam yobazları. IŞİD, DAEŞ İslam yobazları. Müslüman Kardeşler Örgütü İslam yobazları. Afganistan'da İslam yobazları iktidarda. Kadının adı bile yok. İran İslam yobazları iktidarda.
Dünyayı din yobazlarından ve ırkçı kafalardan temizlemek zorundayız. Nasıl? Silahla mı? Hayır, eğiterek. Bütün dünya ülkelerinde demokrasinin zaafından faydalanmamaları için bu kafaları daha çocuk yaştayken eğiteceğiz ama gelin bakın Türkiye'ye, öyle bir Milli Eğitim Bakanı var ki çocuklarımızı muasır medeniyetler seviyesinde çıkartacak şekilde ilimle, bilimle uğraştıracağına dinle uyutuyorlar. Ya ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şey yapamayız. Seçimleri bekleyeceğiz. Ya da Erdoğan'ın vicdanının Allah tarafından temizlenmesini bekleyeceğiz. Erdoğan bir gün bakacaksınız gerçekten, gerçekten iyi bir dindar olacak. Ya bir dakika, biz ne yapıyoruz diyecek ya. Biz Selefi İslam'ına niye uyduk? Biz Vahhabi İslam'ına niye uyduk diyecek Erdoğan. Ve gerçek bir mümin olarak ülkemizdeki insanları birbirleriyle barıştıracak. Yapar mı? Ya yapar demiyorum ya. Yapmalı diyorum. Yapmazsa yapacak hiçbir şeyimiz yok. Muhalefet. Vallahi ben güvenmiyorum artık muhalefete. Muhalefet kendi derdine düşmüş. Onlar kendileriyle birbirlerinin aralarında ne yaptıklarını hala anlayamıyorum. O konuyu da gene ayrıca bir başka videomda konuşuruz. Neyse canlarım, yine de enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.